Üsküp'ten güzel bir Nisan sabahından merhabalar. Hayat olağan akışında devam etmekte. Yaz döneminde büyük yoğunluklar başlıyor. Gördüğünüz gibi trafikte normal seyretmekte. Gördüğünüz üzere Makedon vatandaşların daha yoğun olarak yaşadığı karşı taraftaki mahalledeyiz. Balkanlar farklı dinden, ideolojiden, milletten insanlara ve silinip giden imparatorluklara ev sahipliği yapmış önemli bir bölgedir. Bu bölge göçler, savaşlar, parçalanmalar, devrimler, yeniden çizilen sınırlara, farklı dinden, mezhepten ve milletten insanlara her daim ev sahipliği yapmıştır. Ülkelerin tarihlerini kazananlar yazsa da her zaman son sözü söyleyen halk ve halkın ortaya koyduğu eserlerdir bence. Üsküp, labirent bir mekana dönüşen adeta bir kayıp şehirdir. Kanlı geçmişine inat, göçmen kuşların yeni hayatlara yol almak için tutamak bellediği, uzakları terennüm eden Vardar Nehri ile her türlü yıkıcılığa rağmen ayakta kalmak için direnen mağrur kalesi Üsküp'ü çok güzel anlatır.